Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Tatilde hissetmek için yogayı nasıl yapacağız? Gevşeyerek yapacağız. Çoğunlukla normal hayatımızda, rutinimizde, işin gücün de etkisiyle stres ve kaygı seviyemiz yükseliyor. E, nefes tutmaya daha bir meyilli oluyoruz, kaslarımızı tutmaya daha bir meyilli oluyoruz. Bu da bir gerginlik yaratıyor. Bazı şikayetlerimiz olabiliyor. İşte şuram tutuldu, şuram ağrıyor, şurada çok iyi hissetmiyorum gibi. Ama tatile çıktığımız zaman bu şikayetlerimizin çoğu ortadan kayboluyor. Çünkü bunun en temel sebebi tatildeki kafa rahatlığımız. Bu nasıl oluyor? Tatilde bu kafa rahatlığıyla parasempatik sistemimiz daha çok aktive oluyor ve bu da kendimizi daha gevşemiş hissetmemizi sağlıyor. O zaman bugün tatile gidemiyorsak tatili buraya getirelim ve hadi başlayalım. Dizlerimizin üstünde çocuk pozunda başlayalım. Şöyle ellerinin dizlerinin üstüne geldikten sonra bacakların arası ister kapalı ister açık. Eğer açık tutarsan ayak baş parmakların birbirine değsin. Ve eğer bu poz seni rahatsız ediyorsa kalçanla topuğun arasına bir yastık battaniye koyabilirsin. Sonra poza yerleşmek için ellerini matın ucuna doğru uzat ve alnını yere serbest bırak. Burun nefesine dön. Burnundan nefes alıp burnundan vermeye başla. Ve yavaş yavaş nefesin sakinleşirken kendini tuttuğun bölgeleri fark et. Belki kalçanı şu an sıkıyor olabilirsin. Kalçan bir rahatlasın. Göğsün ağırlaşsın. Omuzlar da rahat. Bir de tabii kaşlarını çatıyorsan, yüzünü sıkmışsan yüzündeki kasları da bir rahatlat. Ve nasıl nefes alıp verdiğine odaklan. Hızlı ve kesik nefesler mi? Yoksa pozun da etkisiyle nefesin sakinleşmeye ve derinleşmeye başladı mı? Belki zaten derin nefesler alıyorsun. Bunu fark et. Biraz daha derinleştirebilir misin? Nefesi yalnızca göğüs bölgende değil, karın bölgende değil, beline, sırtına kadar hissedebilir misin? Sanki aldığın her nefesle bel bölgen genişliyor, sırtın uzuyor.
Belki okyanus nefesi gibi nefesine minik bir hırıltı katabilirsin. Adeta bir dalga sesi gibi uzaklardan gelen kendi nefes sesini dinleyebilirsin. Fark et, bedenin başladığından bu yana şimdi nasıl? Biraz daha kendini bıraktı mı? Biraz daha sırt kaslarını aktive etmek için dilersen el parmak uçlarına yüksel. Sadece avuçların kalksın yerden. Ve parmak uçlarınla yere birazcık daha bastır. Hatta belki minik bir adım daha ellerini öne yürütebilirsin. Üst bedeninin uzadığını hisset. Nefesle dolsun. Ve sonra avuçlarını tekrar yere bırak. Aldığın bir sonraki nefesle beraber acele etmeden avuçlarına bastırırken yavaşça başını kaldır. Dizlerinin üstüne gel ve sanki inek pozuna açılırmış gibi göğsünü açarken omuzlarını geriye al, kalçan da hafifçe mata doğru düşsün. Verdiğim bir sonraki nefesle sağ elini sol elinin önüne getir ve kalçanı ağırlaştırmaya başla. Ellerin yerde kalsın, kalçan biraz yukarıda kalacak. Önce sağ kolunun altındaki açılmayı hisset, başın rahat. Ve buradan elini, sağ elini sol elinin üstüne getirerek kaydırmaya başla. Ta ki kalçan topuklarına ulaşıncaya kadar. Sonra tekrar alnını yere bırak ve sağ elin de sol elinin yanında yere yerleşsin. Şimdi ellerinle matının sol dışına doğru yürü ve tekrar alnını yere bırak. Bedeninin sağ tarafı açılsın, uzasın.
Şu an benim mahallemde kilise çanı çalıyor. Bilmiyorum oraya geliyor mu ama aslında kendini yine tatilde, belki yurt dışında <laughs> hissetmek için tatlı bir ses olabilir. Nefesini hatırla, sakince aksın nefesin. Ve tekrar ellerinle adım adım matının ortasına yürü. Ve ortaya geldikten sonra bir kez daha aldığın nefesle avuçlarına bastır, başını kaldır. Yine inek pozuna açılırmış gibi öne gel, kalçanı düşür. Omuzlar geride, göğüs açık. Şimdi verdiğin nefesle sol elin sağ elinin önünde yere yerleşirken önce kalçanı ağırlaştır. Gelebildiğin noktada bir iki nefes için kal. Sol kolunun altının açıldığını fark et. Ve sonra sol elin sağ elinin üstüne doğru kaymaya başlarken kalçanı da oturt topuklarının üzerine. Ve yerleştikten sonra sol elini de yere bırak. Ve ellerinle matının sağ dışına doğru yürü. Ve tekrar alnını yere bırakırken bedenin sol tarafındaki açılma hissine odaklan. Ve tekrar adım adım ellerinle matının ortasına gel. Önce bir alnın yerde kalsın. Avuçlarının yerle temasını hisset. El parmaklarının arası açık. Ve yeniden nefes alırken bastır avuçlarına, başını kaldır. Buradan dört ayağa gelmek için ellerini, kalçanı yükselt ve ellerinin dizlerinin üstünde ol. Şimdi arka bacak, bacakların birbirine, özür dilerim, paralel hale gelsin. Dizler yaklaşık olarak kalçaların altında, eller de yaklaşık olarak omuzların altında. Ve burada istersen aldığın nefesle açıl ineğe, sonra oradan kediye gel. Klasik bir inek kedide kalabilirsin. Veya biraz daha daireler çizerek bugünkü kedi inek akışını sürdürebilirsin. Yine aldığın nefesle omuzların geride olsun, göğsün açık. Verdiğin nefesle omurganı yuvarla. Belki daire çizmek de değil, böyle daha serbest formda hareket etmek isteyebilirsin. Bırak bedenin nasıl akmak istiyorsa aksın. İstediğin gibi kendini konumla. Hatta belki omurganla sekiz rakamını çizebilirsin. Sanki sonsuzluk işareti gibi.
Evet, burada önemli olan aldığın nefeslerle açılmayı, verdiğin nefeslerle de omurganı yuvarlayarak kapanmayı hatırla. Veya bırak nefesin nasıl akmak istiyorsa öyle aksın. Açılma, kapanma, hiçbir şey düşünme. Yalnızca nefesini tutmadan dilediğin şekilde hareket et. Hiçbir kural yok. Ve yeterli geldiği zaman ellerinin dizlerinin üstünde kal. Dizlerini hafifçe geriye doğru yürüt, ayak parmaklarını tak. Ellerini de matının önüne doğru yürüt. Şöyle bir göğsünü ağırlaştır, alnını bırakma. Burada birazcık omuzlar esnesin, kalçanı topuklarına doğru bastır. Ve sonra göbek deliğini yere bırakmak için yavaşça dirseklerini yere yerleştir. Ayaklarının üstü yerde ve buradan yüzüstü yere yatarak alnını da bırak ve ellerini matının dışına çıksın. İleriye doğru uzat. Ayak parmaklarını tak. Topuklarını geriye doğru bastır. Dizler hafifçe kalksın yukarıya. El parmak uçlarına yüksel, yine avuçlar yükselsin. Hatta ellerini iyice yürü, topuklarını iyice bastır. Bedenin uzasın. Al nefes. Verdiğin nefesle ayaklarının üstü ve avuçların yerde. Kendini sıkmadığını fark et. Sıkıyorsan rahatlat. Burada tamamen rahat bir şekilde kal. Ve aldığın bir sonraki nefesle sağ elini hafifçe yukarıya kaldır. Verdiğin nefesle yavaşça, sakince bırak. Şimdi aldığın nefesle sol kolunu kaldır. Belki kulaç attığını hayal edebilirsin. Verdiğin nefesle sol eli bırak. Şimdi aldığın nefesle beraber sağ ayağını kaldır. Dizin de yukarıya kalksın ve verdiğin nefesle tekrar yere bırak. Ve al nefes, sol bacağı kaldır. Dizin, hatta belki üst bacağın artık havada. Leğen kemiğine bastırıyorsun ve verdiğin nefesle tekrar bıraktın ayağını. Şimdi aldığın nefesle iki ayağını birden kaldır. Leğen kemiğinin üzerindesin. Eğer belinde bir rahatsızlık hissedersen aç biraz daha bacaklarının arasını. İstersen yine avuçlarını kaldır. El parmak uçlarındasın.
Hatta belki sanki denizde yüzerken ayaklarını çırparmış gibi minik minik ayaklarınla hareket yapabilirsin. Alnını kaldırabilirsin. Kollarını kaldırabilirsin. Sabit kalabilirsin. Hadi al derin bir nefes daha. Ve verdiğin nefesle alnını, kollarını, bacaklarını tamamen yere bırak. Şimdi kollarını iki yana aç, omuz hizanda, avuçların yerde olsun. Ve sol elini, dirseğini bükerek sol omzunun altına yerleştir. Sağ kolun hala açık. Ve buradan sol elinle kendini bedeninin sağına doğru iterken sol bacağın da sağ bacağının üstüne gelsin. Hatta yukarıdaki dizini, sol dizini bükerek ayağını dilersen ayak parmak ucunu sağ bacağının gerisinde yere bırakabilirsin. Burada birazcık sağ omzun esnesin. Eğer dizini büktüysen onu gökyüzüne doğru çevir veya hiç zorlama, üstünde kalabilir. Göğsün sola doğru açılırken yine burada omuz esnekliğine göre ne kadar gitmen gerektiğini sen belirle. Kendini çok fazla itme, daha önde kalabilirsin. Nefesini tutma. Ve verdiğim bir sonraki nefesle beraber tekrar kendini yüzüstü yere bırak. Sol kolunu aç. Şimdi sol yanağın yere yerleşirken sağ dirseğini bükerek sağ avucunu omzunun altına doğru getir ve avucunla kendini yana doğru it. Sağ bacak sol bacağının üstüne gelsin. İstersen bük dizini. Ayak parmak uçlarını geriye yerleştir. Yine burada sınırını sen belirle. Omzuna gerektiğinden fazla yük bindirme. Bunu rahatlamak, gevşemek için yapıyoruz. Daha tatlı bir yerde omzun ve sırtın esnerken kal. Ve burada yine kolunun hizasını tabii ki sen ayarlayabilirsin. Belki daha aşağı, belki daha yukarı. Verdiğim bir sonraki nefesle buradan tekrar yüzüstü yere yerleş. Şöyle iki yanağından birini bir yere bırak. Ellerini de al geriye, avuçlar gökyüzüne dönsün. Bir iki nefes için burada kal. Bedenin şöyle bıraksın kendini yine. Ve hazır hissettiğin zaman sırt üstü uzanmak için döndür kendini. Yavaşça.
Ve tamamen uzandıktan sonra kollarını da al başının gerisine. Avuçlar gökyüzüne dönsün, omuzlar ağırlaşsın. Ve tıpkı ağaç pozuna gelir gibi sağ dizini bük. Sağ ayak tabanın sol iç bacağına yakın bir yere yerleşsin. İlla temas etmek durumunda değil. Hafif bir kalça açıcıyla bacaklar da artık kalçada rahatlamaya başlasın. Ve burnundan alıp verdiğin nefese odaklan. Nefesin derin, sakin. Yine burada belki okyanus nefesine geçebilirsin. Yine burundan nefes alıp verirken sanki nefesi boğazımızın arkasından yönlendiriyormuşuz gibi bir ses çıkararak. Hiç daha önce yapmadıysan, aşina değilsen bu videodan sonra okyanus nefesi videosuna bakıp bu nefes tekniğini öğrenebilirsin. Şimdi sadece sakinlikle burada kalabilirsin. Aldığın nefeslerin bedeninde yarattığı genişlemeyi ve sonra nefesi verirken tekrar bedeninin yere doğru çökmesini sanki bir dalga hareketi gibi takip et. Verdiğim bir sonraki nefesle beraber sağ bacağını uzat. Ve şimdi sol dizini bük, sol ayağın sağ iç bacağına yakın bir yere yerleşsin. Bırak kalçanı sıkma. İyice ağırlaş yere. Güneşin altında yattığını hayal et. Sanki güneşlenir gibi. Yanında deniz. Denizin sesini duy. Kıyıya vuran minik dalga sesleri. Etrafta kuşların cıvıltısı.
Kuş ve dalga sesinden başka hiçbir şey yok. Sessizliğin ve huzurun içindesin. Güneş tatlı tatlı tenini ısıtıyor. Ve belki hafif bir rüzgar esiyor. Hisset hepsini. Nefesini boşaltırken yavaşça sol ayağını da uzat. Ve sonra dizlerini bük, ayak tabanların yere yerleşsin. Sağ ayak bileğini sol üst bacağına yerleştir. Ve burada uzanmış güvercin pozu için sol ayağını da kaldır. Dizlerini kendine doğru çekerken ellerini de getir. Sağ elin iki bacağının arasından geçecek şekilde ellerin sol el, sol bacağının arkasında kenetlensin. İğne deliği pozu. Yatan güvercin, gü-, <laughs> konuşamadım. İyice gevşedim galiba. Yatan güvercin pozu. Eğer biraz daha kalçasında etkisini hissetmek istersen ellerini belki sol dizinin altında kenetleyebilirsin. Bu da yetmediyse sağ topuğunu birazcık daha kasığına yaklaştırabilirsin. Sana en iyi geleni belirle. O kalçada biriken gerilim de aksın gitsin. Başın rahat olsun. Sakince nefes alıp vermeye devam ediyorsun. O denizin sesini, kuşların sesini hala duyabilirsin. Hala güneşi ve rüzgarı üstünde hissedebilirsin.
Yavaşça ellerini çöz. Sol ayak tabanın yere gelsin. Ardından sağ ayak tabanın yere gelsin. Şimdi sol ayak bileğini sağ üst bacağına yerleştir ve sağ ayağın kalksın. Sonra ellerinle tut bacağını. Bu sefer özellikle sol kalçayı etkiliyor pozumuz. Ve yine kalça esnekliğine göre hareketi derinleştirebilirsin. Oyna birazcık bacaklarınla, bedeninle. Nerede iyi hissediyorsan onu bul, orada kal. Verdiğim bir sonraki nefesle önce ellerini bırak. Sonra sağ ayak tabanın yere yerleşsin. Ardından sol ayak tabanın ve çek dizlerini kendine. Göğsüne doğru sarıl dizlerine. Sallan birazcık sağa sola. Ve sağ dizine sarılmaya devam ederken sol bacağını uzat. Önce bir havada tut. İyice sağ dizini de göğsüne çek. Ve sonra sol ayağını yere bırak. Sol elinin desteğiyle de sağ dizini bedeninin soluna doğru ağırlaştır. Şimdi sağ kolun açılsın. Bakışın eğer boynun rahatsa sağa doğru gelebilir. Dizin ve omzun aynı anda yerle buluşmayacak. Buluşmama ihtimali yüksek. Hiç onu buluşmaya zorlama. Sadece bedenindeki çevrilmenin etkisine odaklan. Ve tekrar kalçan yere yerleşsin. Sağ dizini göğsüne çek. Şimdi sol dizini de tekrar çek ve sol dizine sarılmaya devam ederken sağ bacağını uzat. Önce bir havada tut. İki bacak da birbirinden uzaklaşsın. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle sağ ayağını serbest bırak. Şimdi sol dizini bedeninin sağına doğru, yere doğru yatır. Ve sol kolunu aç. Bakışın sola gelebilir. Az önce yüzüstü yatarken omzumuza uyguladığımız bu rahatlamayı şimdi alt bedene uyguluyoruz dizimizle.
Derin bir nefes daha al. Burada bir nefes döngüsü daha tamamla. Yavaşça boşalt nefesini. Ve tekrar kalçanı yere yerleştirerek sırt üstü uzandın. Şimdi ayak tabanların birleşsin, dizler bükülsün ve sağa sola ağırlaşsın. Burada belki dizlerin altını bloklarla veya yastıklarla destekleyebilirsin. Şöyle avuçlar da gökyüzüne dönsün. Ve yine nazikçe kalçayı esnetirken yattığımız bu kelebek pozunda kendini tamamen bırakmanın yollarını ara. Nefesinin sakinliğini fark et. Yine etraftaki sesleri, güneşi, rüzgarı, o minik esintiyi hisset. Videoyu durdurup burada istediğin kadar kalabilirsin. Bacakları uzatıp klasik şavasanaya geçebilirsin. Eğer bugünlük yeterli geldi dersen, beraber pratiği sonlandırmadan hemen önce ellerini kıpırdatmaya başla. Bir dizini öbürünün üstüne getirerek sağa veya sola doğru cenin pozisyonunu al. Dizlerini çek iyice göğsüne. Şöyle bir iki nefeste cenin pozisyonunda kal. Ve hazır hissettiğin zaman elinden destek alarak yine acele etmeden gözlerin kapalı kalabilir. Yavaş yavaş kendini kaldır. Rahat bir oturuşa gel. Omurgan dikleştikten sonra hazır hissettiğinde kırpıştırarak gözlerini aç. Ben bayağı bir mayıştım ve sen nasılsın, gevşedin mi seni çok merak ediyorum. Yorumlarını videonun altına bekliyorum. Eğer bu pratiği sevdiysen beğenmeyi de unutma. Lütfen başkalarıyla da paylaş. Henüz abone değilsen kanala abone olursan da Pijama Yoga'yı desteklersen çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için ve sana eşlik etmeme izin verdiğin için. Hadi kapanışımız için aldığın nefesle aç kollarını, gökyüzüne uza. Verdiğin nefesle birleştir avuçları ve baş parmaklar iki kaşının ortasına alın bölgene yerleşsin. Yavaşça başını düşürürken birbirimize de fısıldayalım. Namaste.